Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda Modalverben im Präteritum, modal fiillerimizin yani ters fiillerimizin di'li geçmiş zamandaki hallerine bakalım. Cümle örneklerimize başlayalım. Birinci cümlemiz Ich konnte sehr gut Fußball spielen. Ben çok iyi futbol oynayabiliyordum. Diğer cümlemiz Ich wollte Deutschlehrerin werden. Ben Almanca öğretmeni olmak istiyordum. Üçüncü cümlemiz Ich sollte wach sein. Benim uyanık olmam gerekiyordu. Diğer cümlemiz Ich durfte auf die Toilette gehen. Benim tuvalete gitmeme iznim vardı. Diğeri Ich musste um neun Uhr am Abend schlafen. Ben akşam saat dokuzda uyumak zorundaydım. Sonuncu cümlemiz Ich mochte gern Süßigkeiten essen. Ben seve seve şekerlemeler yerdim. Şimdi modal fiillerimizin Präteritum hallerini incelemeye geçmeden önce Präsens hallerini hatırlayalım. Anlamları nelerdi? Kaç tane modal fiilimiz vardı? Onlara bir göz atalım. O zaman Modalverben im Präsens yani geniş zaman, şimdiki zamanda modal fiiller diyelim. Können'la başlayalım. Können anlamı ise ebilmek, abilmek, bir şeye karşı yeteneğimizin olup olmadığından bahsederken kullanalım. Zamirlere göre çekimimizde ise ich kann, du kannst, er sie es kann, wir können, ihr könnt, sie sie können. Burada arkadaşlar modal fiilleri zamirlere göre çekimlerken ich yani ben zamirimizde er sie es zamirlerimizi aynı şekilde çekimlediğimizi unutmayalım. Ich kann, er sie es kann şeklinde. Gelelim wollen'a. Wollen dedik, geleceğe dair isteklerde kesinlikle eğer ki bir şey istiyorsak o zaman istemek anlamında kullanalım. Zamirlere göre çekiminde ise ich will, du willst, er sie es will, wir wollen, ihr wollt, sie sie wollen. Gelelim sollen'a. Sollen gerekli olmak, tavsiyelerde bulunurken kullanılır. Zamirlere göre çekiminde ich soll, du sollst, er sie es soll, wir sollen, ihr sollt, sie sie sollen. Dürfen'a bakalım. Dürfen izninde olmak, zamirlere göre çekimi ise ich darf, du darfst, er sie es darf, wir dürfen, ihr dürft, sie sie dürfen. Müssen'e bakalım. Zorunda olmak müssen. Ich muss, du musst, er sie es muss, wir müssen, ihr müsst, sie sie müssen. Mögen, mögen bir şeyden hoşlanmak, bir şeyi sevmek. Çekimlemelerinde ich mag, du magst, er, sie, es mag, wir mögen, ihr mögt, sie, sie mögen. Sonuncu modal fiilimiz möchten, istemek anlamında kullanılır. Çekimleri ise ich möchte, du möchtest, er, sie, es möchte, wir möchten, ihr möchtet, sie, sie möchten diyelim. Gördüğünüz üzere yedi tane modal fiilimiz var. Können, wollen, sollen, dürfen, müssen, mögen, möchten. Şimdi bu modal fiillerimizi cümleler içerisinde nasıl kullanıyorduk? Onlarla devam edelim. Birinci cümlemiz Er will nächstes Jahr in Deutschland leben. O gelecek yıl Almanya'da yaşamak istiyor. Kesinlikle yaşamak istiyor. Wollen modal fiilini biz E'ye göre çekimledik. Will oldu. Sonrasında nächstes Jahr in Deutschland yani nesneleri getirdik. Esas fiilimizi ise cümlemizin sonunda mastar halinde yani çekimselde kullandık. Diğer cümlemizde was soll sie sagen? O ne desin? O ne dese iyi olur? Hani sollen dedik, tavsiyelerde kullanılır arkadaşlar. Burada ise bir W-Frage var. O zaman W-Frage soru cümlesi yaparken öncelikle W ile başlayan soru kelimemiz, sonrasında modal fiil, sonra özne, varsa nesne ve esas fiilimizi cümlemizin en sonunda mastar halinde. Gelelim diğer cümlemize. Dürfen wir eine Stunde lang fernsehen? Biz bir saat boyunca televizyon izleyebilir miyiz? Dürfen arkadaşlar izinde olmak dedik. Wir'ye göre çekimledik. Evet hayır sorusu olduğu için içinde biz dürfen'la başladık. Sonra özne, sonra nesne ve esas fiilimiz de cümlemizin sonunda mastar halinde bulundu. Gelelim diğer cümlemize. Ihr müsst bei einer roten Ampel stehen bleiben. Sizler kırmızı bir ışıkta durmak zorundasınız. Müssen modal fiilimizi i'ye göre çekimledik. Burada die Ampel dediğimizde ise trafik lambası diyelim. Gelelim sonuncu cümlemize. Möchten Sie eine Packung Mehl nehmen? Siz bir paket un almak ister misiniz? Evet hayır sorusu yaptık. Burada da şuna dikkat edelim aynı zamanda. Die Packung dediğimizde paket, das Mehl dediğimizde ise un arkadaşlar. Burada biz hangisini kıstas aldık artikel olarak? Die Packung'u. Ondan dolayı da eine Packung Mehl şeklinde söyledik. Şimdi ise modal fiillerimizin Präteritum hallerine bakalım. Können modal fiilimizin Präteritum hali konnte olarak karşımıza çıkıyor. Yani Ö harfi O'ya dönüştü. N'ini attık. Fiilimizin köküne T getirdik. Bu hali ise ich, er, sie, es zamirlerinde de aynı bu şekilde karşımıza Präteritum formunda nasıl çıkıyorsa öyle çekimlemek zorundaydık. Diğer mesela sein war yani olmak fiilimizin Präteritumu var. O zaman ne olmuştu? Ich war ya da er, sie, es war şeklinde söylüyorduk arkadaşlar. Aynı modal fiillerde de aynı şey geçerli. O zaman zamirlerimize göre çekimleyelim. Ich konnte, du konntest, er, sie, es konnte, wir konnten, ihr konntet, sie, sie konnten diyelim. Yine burada aynı Präsens'te olduğu gibi birinci tekil zamirimiz olan ich ile üçüncü tekil zamirlerimiz olan er, sie, es'lere göre können, konnte çekimlerken ich konnte, er, sie, es konnte olarak söylüyoruz. Gelelim wollen'a. Wollen'in Präteritumu wollte, yani fiilimizi kök halinde bıraktık ve t ekledik. O zaman çekimlemelerine bakalım. Ich wollte, du wolltest, er, sie, es wollte, wir wollten, ihr wolltet, sie, sie wollten diyelim. Gelelim sollen'a. Sollen'ın Präteritumu ise sollte olarak karşımıza çıkıyor. Yani enini atıyoruz ve t getiriyoruz köküne. Öyleyse zamirlere göre çekimlememizde ise ich sollte, du solltest, er, sie, es sollte, wir sollten, ihr solltet, sie, sie sollten diyelim. Gelelim dürfen'a. Dürfen'ın Präteritumu ise durfte arkadaşlar. Yani Ü harfi U'ya dönüşüyor ve fiilimizin köküne yani enini attıktan sonra T getiriyoruz ve durfte diyoruz. Gelelim zamirlere göre çekimlemesine. Ich durfte, du durftest, er, sie, es durfte, wir durften, ihr durftet, sie, sie durften diyelim. Şimdi gelelim müssen, zorunda olmak modal fiilimiz ve Präteritumu ise musste olarak karşımıza çıkıyor. Yani Ü harfi U'ya dönüşüyor ve fiilimizin köküne T getiriyoruz. Aynı dürfen'daki Ü'nün U'ya dönüşmesinde olduğu gibi Präteritumu. O zaman zamirlere göre çekimine baktığımızda ise ich musste, du musstest, er, sie, es musste, wir mussten, ihr musstet, sie, sie mussten. Gelelim mögen, bir şeyi sevmek, bir şeyden hoşlanmak modal fiilimize. Präteritumu mochte, yani Ö harfi O'ya dönüştü. Aynı können'deki Ö'nün O'ya dönüşmesi gibi. Ve fiilimizin köküne T getirdik. Mochte olarak söylüyoruz. Çekimlemelerine baktığımızda ise ich mochte, du mochtest, er, sie, es mochte, wir mochten, ihr mochtet, sie, sie mochten. Şimdi dikkatinizi çekmiştir. Yukarıda yedi tane modal fiilimiz var dedik ama burada Präteritum formunda altı tane modal fiilimizin Präteritumunu yapabiliyoruz. Yani können, konnte, wollen, wollte, sollen, sollte, dürfen, durfte, müssen, musste, mögen, mochte oluyor. Yani möchten modal fiilimizin Präteritumu yok arkadaşlar. Onun yerine wollen'ı wollte olarak kullanalım. Gelelim cümle örneklerimize. Wolltest du Ratgeber lesen, als du mit zwanzig Jahren warst? Burada ise wollen, wollte Präteritumu ve du'ya göre çekimlerken wolltest, bir de evet hayır sorusu olduğu için biz modal fiilimizle soru cümlemize başladık. Wolltest du Ratgeber lesen?
Yani als du mit zwanzig Jahren warst ve aynı zamanda bir bağlaçlı cümle olduğundan dolayı biz bağlacımızla çevirmeye başlıyoruz. Yani sen yirmili yaşlarındayken kişisel gelişim kitabı okumak ister miydin diye sorduk. Böyle bir soruya da karşımızdaki kişi ja und wie, evet hem de nasıl diye cevap veriyor. Gelelim diğer cümlemize. Wir konnten auf die Bäume klettern. Bizler ağaçlara tırmanabilirdik, tırmanabiliyorduk. Yani können Präteritumunda konnte, wir'ye göre çekimlediğimizde konnten ve esas fiilimiz de cümlemizin sonunda mastar halinde bulundu. Diğer cümlemiz du solltest dich regelmäßig bewegen. Sen kendini düzenli olarak hareket ettirmeliydin. Hareket ettirsen iyi olurdu. Sollen, sollte Präteritumu du'ya göre solltest. Diğer cümlemiz du durftest mit deinen Freunden ausgehen. Sen senin arkadaşlarınla dışarıya çıkabiliyordun. Dürfen, durfte, du'ya göre durftest. Diğer cümlemizde Comic musste mein Vater mir vorlesen. Komik dediğimizde çizgi roman. Yani benim babam bana yüksek sesle komik çizgi roman okumak zorundaydı. Müssen Präteritumu musste ve yine mein Vater'da musste olarak kullanıyoruz. Diğer cümlemizde mochten Sie keine Krimi anschauen? Yani siz krimi dediğimizde polisiye arkadaşlar. Hiç polisiye izlemeyi sevmez miydiniz? Yani mögen, mochte, Sie'ye göre nezaketen size göre çekimlerken mochten olarak söylüyoruz. Karşılığında cevap olarak da diyor ki Doch, ich hatte großes Interesse daran. Aksine benim buna büyük bir ilgim vardı. Yani olumsuz bir soruya olumlu cevap vermek istediğimizde doch kullanıyoruz. Gelelim diğer cümlemize. Wann durften Sie Führerschein machen? Siz ne zaman ehliyetinizi alabildiniz? Dürfen, durfte. Nezaketen siz zamirine göre çekimlerken durften diyoruz arkadaşlar. Bir de biz ehliyeti alıyoruz ama Almanlar ehliyeti yapıyorlar. Ona da dikkat edelim. Ve burada bir W-Frage soru cümlesi var. Öncelikle W-Frage, sonrasında modal fiilimizin Präteritumu, sonra özne, nesne ve esas fiilimiz de sonunda mastar halinde. Diğerine bakalım. Elisa sollte die Tablette einmal gegen Abend pro Tag einnehmen. Elisa günde akşama doğru bir kez ilacı içmek zorundaydı. İçse iyi olurdu. İçmesi gerekirdi şeklinde söyledik. Almanlar da ilacı içerken tablette einnehmen olarak kullanırlar. Bizdeki gibi trinken'ı kullanmazlar arkadaşlar. Diğer cümlemize bakalım. Wie konnte es dazu kommen? Bu nasıl olabilirdi? Kalıplaşmış, deyimleşmiş bir ifademiz. Biz bu videomuzda modal fiillerimizin Präteritumlarını gördük. Aynı zamanda Präsenslerini hatırladık. Cümle örneklerimize baktık. Diğer ders videomuzda ise Konjunktiv zwei'ye bakalım. Bunları gördükten sonra onları anlamamız çok kolay olacaktır. Hepinize kolaylıklar dilerim. Hoşçakalın.